Merhaba, ceza hukuku alanında özellikle uyuşturucu ticareti suçları üzerine çalışan bir avukat olarak bugün sizlere en çok merak edilen konulardan birini anlatacağım. Uyuşturucu ticareti suçunda beraat kararları nasıl alınır? Öncelikle şunu bilmeliyiz. Türk Ceza Kanunu 188'e göre uyuşturucu ticareti suçu çok ağır cezalara tabidir ve mahkumiyet için kesin, somut, şüpheye yer bırakmayan ve hukuka uygun deliller gerekir. Yalnızca şüpheye dayalı, soyut veya çelişkili beyanlarla verilen kararlar Yargıtay tarafından sıklıkla bozulmaktadır. Ne var ki savcılık ve yerel mahkeme aşamaları gerekli özeni gösterememektedir. Peki beraat kararı almak için hangi savunma stratejileri kritik öneme sahiptir? Birinci, delil yetersizliği ve şüpheden sanık yararlanır ilkesi.
Beraat kararlarının büyük kısmı delillerin sanığın suçluluğunu kesin olarak ortaya koymaması nedeniyle verilir. Örneğin uyuşturucu madde ele geçirilmiş olabilir. Ancak maddenin kime ait olduğu net değilse ya da sanığın bunu satma kastı ispatlanamıyorsa şüpheden sanık yararlanır ilkesi gereği beraat kararı verilmelidir. İkinci, kullanıcı satıcı ayrımının doğru yapılması. Çok sayıda dosyada en kritik hata, kişinin kullanıcı mı yoksa satıcı mı olduğunun yeterince araştırılmamasıdır. Yalnızca küçük miktarlarda uyuşturucu bulundurmak çoğu zaman kullanma suçu kapsamındadır. Yargıtay kararları da ticaret suçundan mahkumiyet için satma veya temin etme kastının net şekilde ispatlanması gerektiğini açıkça ortaya koymaktadır. Üçüncü, hukuka aykırı delillerin reddedilmesi. Arama kararı olmadan yapılan ev aramaları, izinsiz telefon dinlemeleri veya usulsüz teknik takipler sonucunda elde edilen deliller mahkemede geçersizdir. Bu delillerin hükme esas alınamayacağı Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay içtihatlarıyla sabittir. Savunma stratejisinin en önemli unsurlarından biri usulsüz elde edilmiş delillerin dosyadan çıkarılmasıdır. Dördüncü, tanık ve ihbarcı beyanlarının sorgulanması. Çok sayıda dosyada tek delil kimliği belirsiz bir ihbar veya çelişkili tanık beyanıdır. Oysa Yargıtay, görgüye dayalı olmayan soyut veya çelişkili beyanların tek başına mahkumiyet için yeterli olmadığını sürekli olarak vurgulamaktadır. Beşinci, teknik takip ve HTS kayıtlarının güvenilirliği. Baz istasyonu sinyalleri veya HTS kayıtları çoğu zaman yanlış yorumlanabilir. Sinyalin geniş kapsama alanı nedeniyle sanığın olay yerinde olduğu sonucuna varmak her zaman doğru değildir. Bu nedenle savunmada teknik delillerin güvenilirliği ve doğruluğu mutlaka sorgulanmalıdır. Altıncı, kriminal raporların eksiksiz incelenmesi, uyuşturucu maddenin paketinde parmak izi veya DNA bulunmaması sanığın doğrudan bağlantısının kurulamadığını gösterir. Bu tür raporlar beraat için en güçlü delillerden biridir. Yedinci, etkin pişmanlık ve alternatif savunmalar her ne kadar beraat ile doğrudan ilişkili olmasa da Kanunda düzenlenen etkin pişmanlık hükümleri cezanın azaltılması veya dosyanın lehe sonuçlanması açısından savunmanın bir parçası olarak değerlendirilmelidir. Sonuç olarak uyuşturucu ticareti suçunda beraat kararı almak yalnızca "ben yapmadım" demekle olmaz. Delillerin tek tek incelenmesi, hukuka aykırı olanların reddedilmesi, tanık beyanlarının çelişkilerinin ortaya konulması ve teknik verilerin titizlikle sorgulanması gerekir. Unutmayın, ceza hukukunda şüpheden sanık yararlanır ilkesi gereği en küçük bir şüphe dahi mahkumiyet yerine beraatle sonuçlanmalıdır.